Tamam olmuş. Hatta biraz fazla tutmuşum. Şey bu kadar arkadaşlar. Tişört baskı. Ha daha şey e, tişörte geçeceğim. Bunu alıp e, tişörte geçeceğim. Şurada benim sivit var. Lan şunu alamadım. <laughs> Lan. Allah. Şöyle koyup şunu. Ondan sonra e, baskıyı bunun üzerine koyup böyle e, şeye geçireceğiz. Sivite. Baskı bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.